Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lakiye rakben bir ravhai. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hacca çıkmıştı. Medine'den yola çıktı. Ravha denilen yer Medine-i Münevvere'ye yakın bir yer. Ravha denilen yerde bir kafileyle karşılaştı. Fekale Efendimiz menil kavm, sizler kimlersiniz diye sordu. Kalu el müslimun, Müslümanlarız dediler. O kadar çoğalmış ki Müslümanlar Medine'ye gelmemişler. Fekalu men ente, sen kimsin dediler Peygamberimize. Kale Resulullah, ben Allah'ın Resulüyüm dedi. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk defa hac yolunda tanışacaklar, görüşecekler. Fe rafaat ileyhim ra'atun sabiyyen. Bir kadın kucağındaki ihramlı bir çocuğu kaldırdı. Henüz daha bebek ama ihramlı. Hacca giderseniz, umreye giderseniz, hacca umreye giden böyle aileler görürsünüz. Küçük küçük yavrular ihramlara bürünmüş. Çocuğu kaldırdı ve Efendimiz'e sordu. Fekalet eli hâzâ haccun. Bunun haccı olur mu dedi. Kal naam ve leki ecir. Evet, sana da ecir yazılır. Daha kucaktaki bebek ama ihramlı. Annesiyle beraber, babasıyla beraber hacca niyet etmiş. Aynen hac sevabı yazılır. Ama ileride bülûğ çağına erdiği zaman tekrar hac etmesi gerekir. Üzerindeki hac ferizası düşmez. Ama hac sevabı yazılır. Bunun anlamı, küçük çocuklar camiye geldiklerinde onların o yarım yamalak kıldıkları namazları bile annesine babasına ecir ve sevap olarak yazılır. 14 yaşından küçük, henüz bülûğ çağına ermemiş çocukların namazı, orucu veya kız ise örtüsü, annesiyle teyzesi namaz kılışı büyüklerine ecir ve sevap. Peki dedelerine de yazılır. Büyük annelerine de yazılır. Vesile olan hocalarına da yazılır. Bunun manası, bu hadis-i şerifin görünen yüzü. Her hadisin bir görünen yüzü vardır, bir de arka planı. Burada yani çocuk annesiyle babasıyla hacca umreye giderse sevap yazılır. Ama burada anlatılmak istenen nedir? Çocuklarınıza küçük yaştan itibaren hayır yolunu, ibadet yolunu küçük yaştan itibaren gösterin ki onların amelleri size ecir ve sevap olarak yazılsın.
Hazreti Hasan Peygamberimizin torunu henüz 3 yaşındaydı. Hurmalar, zekat hurmaları bir örtünün üzerine konmuştu. Hurmalardan bir tane aldı, ağzına götürecekti ki Peygamberimiz kih kih dedi. Kirli. Hurma temizdi. Dedi ki ema ta'lem ennena la ne'kulus sadaka. Biz peygamber ailesi zekat ve sadaka yemiyoruz. Bunu bilmiyor musun? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beyti, kendisi, hanımları, çocukları, torunları, damadı zekat ve sadaka yiyemezler. Hediye kabul ederler, zekat ve sadaka kabul etmezler. Peki 3 yaşındaki bir çocuk mükellef değil, helal haramdan sorumlu değil. Ama helal haram duygusu 3 yaşından itibaren anlatılmalı. Biz trafik ışıklarını 3 yaşında söyleriz. 2 yaşında. Baba kırmızı yanıyor. Dur der çocuk. Araba kullanan babasına. Yeşil yandı geç der. Trafik ışıklarını küçük yaşta öğrettiğimiz gibi ahlaki duyguları da, manevi duyguları da, milli duyguları da küçük yaştan itibaren yaşa göre, seviyesine göre vermek durumundayız.